Birleşimi izlemek üzere kameralarımızı Meclis Genel Kurulu'na çeviriyoruz. Görüşmek üzere efendim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 59. birleşimini açıyorum. Elektronik cihazla yoklama yapacağız. Yoklama için 2 dakikalık süre veriyorum. Ve süreyi başlatıyorum.
Nasıl olacak?
Toplantı yeter sayısı vardır. İyi çalışmalar, iyi haftalar dileklerimle görüşmelere başlıyoruz. Gündeme geçmeden önce 3 sayın milletvekiline gündem dışı söz vereceğim. Gündem dışı ilk söz, Bayburt'un kurtuluşunun 96. yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen Bayburt Milletvekili Bünyamin Özbek'e aittir. Buyurun Sayın Özbek.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Bayburt'umuzun düşman işgalinden kurtuluşunun 96. yıl dönümü nedeniyle gündem dışı söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biz millet olarak esaret nedir bilmeyiz. Esaretin hiçbir şeklini dün kabullenmedik, bugün ve yarın da kabullenmeyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nda Rus askerlerine karşı Mart 1916'da Kop Dağı'nda büyük bir savunma örneği gösterilmiştir. Bu savunma Mareşal Fevzi Çakmak Paşa'nın ifadesiyle ikinci Plevne savunması, yani Kop savunması olarak tarihe geçmiştir. 16 Temmuz 1916'da Ruslar ve Ermeniler Bayburt'u işgal etmişlerdir. Rus işgali 1918'li yıllara kadar devam etmiştir. Ermenilerin Rus işbirliğiyle de bu işgal zulüm ve işkenceye dönüşmüştür. Halkımızın büyük bölümü şehri terk ederek Sivas, Yozgat, Amasya, Tokat ve Çorum civarında göç etmek zorunda kalmıştır. Geride kalanlar akla gelmeyecek işkenceler yapılmış, taş mağazalarda yüzlerce kişi yakılarak şehit edilmiştir. Bir taraftan Ruslarla, Ermenilerle savaş, diğer tarafta halkın büyük bölümünün evini, barkını terk etmesi, çok büyük bir çaresizliği, açlığı, yokluğu, dramı, ölümleri ve felaketlerini de beraberinde getirmiştir. Nihayetinde halkımızın kahramanca mücadelesi neticesinde 21 Şubat 1918 günü işgalden kurtulmuştur.
Değerli milletvekilleri, tarihimizin önemli sayfalarını bilmek, yaşatmak ve gelecek nesillerimize aktarmak bizlerin en önemli görevidir. Kurtuluş mücadelemizin kazanılmasında önemli yere sahip ve hala o günün izlerini kaybetmemiş olan KOP savunmasının gelecek nesillere aktarılması için her yıl 19 Şubat'ta KOP Şehitleri Abidesi'ne yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Şehitlerimize olan vefa borcumuzu ödemek adına yapılan bu yürüyüşe tüm vatandaşlarımızı davet ediyorum. Değerli milletvekilleri, Bayburt kahramanlıklarla dolu şanlı bir tarihe sahip olduğu gibi kültürel zenginlikleri olan bir şehirdir. Önemli tarihi ve turistik mekanlara sahiptir. Bayburt Kalesi, Aydıntepe Yeraltı Şehri, Sımağal Mağarası, eşsiz güzellikteki doğası ve yaylalarıyla birlikte Bayburt önümüzdeki birkaç yıl içerisinde önemli turizm merkezleri haline gelecektir. Değerli milletvekilleri, yıllardır kendi kaderine terk edilmiş olan Bayburt, 11 yıllık AK Parti iktidarı ile birlikte kalkınmada önemli adımlar atmıştır. Yılların biriktirdiği sorunların üstesinden gelmek ve bu sorunları kısa sürede çözmek kolay olmamıştır. 2015 yılı itibarıyla tüm il genelinde tarımdan hayvancılığa, ulaşımdan sağlığa kadar hemen her konuda tüm altyapı sorunu çözülmüş bir şehir olacaktır. Altyapıda sorumlu olmayan, temelleri sağlam bir şehirdeki kalkınma gözle görülür bir şekilde her geçen gün kendini hissettirecektir. Bayburt yakın bir zamanda kültür, turizm ve bilimsel anlamda adından çok söz ettirecek bir noktaya gelecektir. Bayburt Üniversitesi'ne yaptığımız yatırımlarla Bayburt uluslararası kongrelere ev sahipliği yapacak noktaya gelmiştir. Diğer taraftan Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Bilim, Kültür ve Eğitim Komitesi'nin 2014 Avrupa Konseyi Müze Ödülü'ne Bayburt'taki Baksı Müzesi'nin layık görülmüştür. Bu ödül bizi gururlandırdığı kadar ulusal ve uluslararası alanda şehrimizin tanıtımına önemli katkı sağlamıştır. Kurucusu değerli hocamız Profesör Doktor Hüsamettin Koçan'a buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Bayburt taş ustaları dünyaca ünlüdür. Genellikle tarihi yapıların restorasyonu ülkemizde olduğu gibi dünyanın çeşitli yerlerinde Bayburtlu taş ustaları yapmaktadır. Dünyaca ünlü Mostar Köprüsü'nün restorasyonu da yine Bayburtlu taş ustaları tarafından yapılmıştır. Türkiye'deki tarihi eserler, camiler, minareler genelde Bayburt taşı kullanılır. Bu vesileyle Bayburt taşı inşallah ileride daha iyi bir seviyeye gelecektir. Bu vesileyle arkadaşlar Kurtuluş günümüzde mücadele eden tüm şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyor. Tekrar sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Özbek.
Gündem dışı ikinci söz, kapatılan il genel meclislerinin üyelikleri hakkında söz isteyen Bursa Milletvekili İlhan Demiröz'e aittir. Buyurun Sayın Demiröz.